Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın büyük zaferi dünya basınında geniş yer bulmaya devam ediyor. İngiliz gazeteci Richard Kust, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden göreve gelmesi hakkında, şu anda hangi küresel krizi ele alırsanız alın, Türkiye çok önemli bir rol oynayacak, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikinci tur seçimlerinden de zaferle çıkmasının dünya basınındaki yankıları sürüyor. Çeşitli çarpıcı açıklamalar peş peşe gelirken, Amerika Birleşik Devletleri merkezli televizyonda dikkat çeken bir yoruma daha yer verildi. İngiliz gazeteci Richard Kust, Antalya'dan katıldığı CNN International yayınında, Erdoğan'ın yeniden göreve gelmesinin küresel meselelere ne şekilde etki edebileceğini değerlendirdi. Kust, şu anda hangi küresel krizi ele alırsanız alın, Türkiye çok önemli bir rol oynayacak, dedi. Dış politikada Amerika Birleşik Devletleri, NATO, Avrupa Birliği ve göçmenler gibi çeşitli konulara işaret eden Kust, şunları söyledi. Türkiye hepsinde kilit bir rol oynayacak. Üçüncü dönemini kazanıp yüreklenmiş bir Erdoğan, arabulucu, barıştırıcı, gücü ve iktidarı belirleyen kişi haline geldi. Gazeteci Kust, bu duruma örnek olarak NATO'ya katılmak isteyen İsveç'in başvurusuna karşı çıkan Ankara'yı gösterdi. Finlandiya'nın katılmasına izin verildi, İsveç'e verilmedi. Şimdi kendisi iktidarda. Yeniden daha güçlü. Bunu yaz mevsimi yaklaşırken sayıları zirveye ulaşan Akdeniz'deki göçmen krizine de uyarlayabilirsiniz. Suriye'ye, İran'a, Irak'a ve Erdoğan'ın tekrar seçilmesiyle birlikte sahip olduğu güçlü rolünü sergileyeceği diğer tüm sıcak bölgelere de uyarlayabilirsiniz.